Arkadaşlar merhabalar. Basınç konumuzun 3. videosuyla devam ediyoruz. 3. videomuzda gaz basıncından 15 tane soru soracağız. İsterseniz birinci sorudan başlayalım. Evet, birinci sorumuz: verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada bize altimetre, batimetre ve barometre hakkında bilgiler vermiş. Bunların hangisinin doğru olup olmadığını soruyor. Açık hava basıncını ölçen alete barometre denir. Arkadaşlar bu bilgi doğrudur. Açık hava basıncını ölçen alete biz barometre diyoruz. Altimetre basınç değişiminden yararlanarak deniz seviyesine göre yüksekliği gösteren alettir. Arkadaşlar altimetre yükseğe çıktıkça basınç azalmasından dolayı deniz seviyesine olan uzaklığımızı yani yüksekliğimizi ölçen alettir. Doğrudur. Batimetre de arkadaşlar bunun tam tersi olaydır. Yani tam tersi olay dediğim suda aşağı indikçe basıncın artmasından dolayı yani yüksekliğin artmasını ölçen alettir. Yani bir nevi suyun derinliğini ölçen alettir. Bu da doğru bir bilgidir. Dolayısıyla cevabımız 1, 2, 3 oluyor. İkinci sorumuz: kapalı kaplardaki ideal gazların basıncı yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar kapalı kap ve ideal gaz kelimesini gördüğümüzden herkesin aklına sabit bir artık kalıplaşmış bir formül gelir. Param varsa ne rahat diye bir formülümüz geliyor. Buradaki P basınçtır, V hacimdir, N madde miktarı ya mol sabiti, R ideal gaz sabiti, T de sıcaklıktır. Dolayısıyla gençler formülden yola çıkarak gazın bulunduğu kabın hacmi ile ters orantılıdır. Bakın basınçla hacim aynı taraftadır. Çarpım durumuna dolayısıyla ters orantılıdır. Yani bu artarken bu azalır. Gazın sıcaklığıyla doğru orantılıdır. Birinci öncülümüz doğru dedik. Gazın sıcaklığıyla doğru orantılıdır. Arkadaşlar bakın sıcaklık arttıkça basınç da burada artar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Üçüncü öncülümüz de gazın molekül sayısıyla ters orantılıdır. Arkadaşlar bakın eşitliğin diğer tarafındadır. Molekül sayımız artarsa yani madde miktarımız artarsa basınç da aynı oranda artar. Dolayısıyla ters değil doğru orantılıdır. Bu ifademiz yanlış. Yani cevabımız 1, 2. Üçüncü sorumuz. Aynı ortamda ve aynı şartlarda yapılan Torricelli deneyinde cam boruların kesit alanları A, 2A, A, A ve 2A'dır. Civa seviyeleri arasındaki düşey uzaklıklarda sırasıyla H1, H2 ve H3 oluyor. Buna göre H1, H2, H3'ün arasındaki ilişki nedir? Şimdi arkadaşlar Torricelli denen adam canı sıkılmamış, neredeyse çoğu yerde yani deniz seviyesi, deniz seviyesinin yüksekliğinde bazı deneyler yapmış. En son deniz seviyesinde devamlı aynı deney yapıyor. Kılcal bir boruyla deneyerek civayla bir deney yapıyor. Bu deneyde arkadaşlar elindeki kılcal boruyu ağzına kadar civayla hava kalmayacak şekilde civayla dolduruyor ve bir civa leğenine batırıyor. Bu deneyi nerede yaparsa yapsın, hangi boruyla yaparsa yapsın, borunun şekli ne olursa olsun hep bakıyor ki civanın yüksekliği, yani civanın bir kısmı civa leğendeki civaya dökülüyor ve civanın yüksekliği 76 metre 76 santimetre civa oluyor. Nerede yaparsa yapsın. Ondan sonra yola çıkarak diyor ki demek ki deniz seviyende açık hava basıncının değeri 76 santimetre civadır. Dolayısıyla bakın ben ne dedim arkadaşlar? Borunun şekline, borunun kesitine bakmadan nerede yaparsa yapsın hep 76 santimetre civa çıkıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakın eğer üst tarafımız boşluk ve boşluksa sıvımız civaysa, bakın tekrar söylüyorum, sıvımız civaysa 76 santimetre civadır. Çünkü civa değilse daha yüksek bir değer çıkması gerekiyor. Eğer öz kütlesi daha küçük bir sıvı kullanırsa. Dolayısıyla borunun kesit alanı ne olursa olsun, bakın borunun kesit alanı ne olursa olsun, borunun şekli ne olursa olsun hep 76 çıkacak. Dolayısıyla H1, H2, H3 birbirine eşit olacak. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı oluyor. Dördüncü sorumuz. Düşey kesiti şekilde verilen kap cam bir tüpün içerisinde civa ve X gazı şeklindeki gibi sabit sıcaklıkta dengededir. Cam tüp bir miktar daha civa içerisine batırılırsa yargılardan hangisi doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar civa tüpünü ben biraz daha aşağı indirirsem, bakın civa tüpünü ben biraz daha indirirsem aşağı, buradaki sıvı yükselmek isteyecek. Dolayısıyla sıvı yükselirse X gazı sıkışacak. X gazının sıkışması demek hacminin azalması demek. Hacmi azalırsa ne diyorduk? Hacimle, bakın şurada demiştik. Hacimle basınç ters orantılı. Dolayısıyla basıncı artacak. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olacak. Şimdi ne dedik ki arkadaşlar? Bir kısım ne olacak? Biz bunu indirdiğimizde H yükselecek dedik. Dolayısıyla kap içerisindeki civanın yerden yüksekliği yani H1 artar. Neden? Çünkü biz tüpü içine batırdığımızda batan hacmimiz artacak. Batan hacim artıyorsa civadaki yükselecek. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğru yükselecek ama aynı oranda mı yükselecek sıvıyla? Değil arkadaşlar. Şimdi her ne kadar bizim burada gazımızın basıncı artsa da arkadaşlar ben bunu eğer yaklaşık mesela şöyle diyeyim, ben bunu aşağı doğru 10 santimetre indirdim. Ben bunu 10 santimetre indirdim ama civa burada bir basınç uyguladı, pardon gaz burada bir basınç uyguladığından dolayı gaz 10 santimetre yükselmemizi engelleyecek. Yani boruyu 10 santimetre yükseltsem de sıvı burada mesela 8 santimetre civarında yükselecek. Dolayısıyla baktığımızda ne olacak? Burada arada bir fark var. 10 santimetre batıyoruz. 8 santimetre yükseliyor. Dolayısıyla H farkı azalır. Beşinci sorumuz. Şekildeki açık uçlu manometre ile Aksaray şehir merkezinden bir ölçüm yapılıyor. Daha sonra aynı sıcakta deney Aksaray'daki Hasan Dağı'nın zirvesinde tekrarlanıyor. Hangileri doğru olabilir? Şimdi arkadaşlar bakın. Aksaray'dan Aksaray'daki dağa geçersek, Hasan Dağı'na geçersek ne olacak arkadaşlar? Biz bir dağın tepesine doğru gidiyoruz. Yani şöyle düşünün. Şurası Aksaray olsun. Şurası dağın Hasan Dağı olsun. Ben buradan buraya giderken yükseklik artar. Dolayısıyla arkadaşlar P0 azalır. P0 azalır. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar bakın burada gazın basıncı, bakın tam şurası P gaz dersek P gaz burada neye eşit? P gaz eşittir arkadaşlar.
Bakın şurada şu aynı hiza eğer biz şey dersek bakın şurası da P0. Şurası da P0. Ben hiza çekecek olursam bakın şurası da P0. Aynı sıvı içindeki aynı hizada bulunan noktalar eşittir. Dolayısıyla bakın şurası da H'tır. P0'ın üstünde ne var? P0 eşittir H artı P gazdır. Dolayısıyla ben ne yaptım? Daha yüksek bir yere, yani Hasan Dağı'na çıktığımda P0'ı azalttım mı? P0'ı azaltırsam civa seviyeleri arasındaki H azalır demiş. P0'ı azaltırsam H'ın azalma ihtimali var mıdır? Vardır, olabilir sorusu. Civa seviyeleri arasındaki fark H artar. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Ben öyle bir yere gittim ki artık gaz basıncımız, bakın gaz basıncımız P0'dan büyük oldu. Çünkü P0'ı o kadar azalttım ki artık P0. Mesela sıvı şuralara bir yerlere geldi. Sıvı şuralara bir yere gelirse H'ın artma ihtimali var mıdır? Şuraya geldi mesela. Sıvı şuraya kadar yükseldi. Bu H'ın artma ihtimali var mıdır? Vardır. K noktasındaki gaz basıncı azalır. Ben şimdi daha büyük bir yere gittiysem bakın. Daha büyük bir yere gittiysem ne olacak bu? Ne olacak? H arttığında bunun hacmi artacak mı? Hacmin artması demek ne olacak? Gaz basıncının azalması demek. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Altıncı sorumuz, düşey kesitli şekildeki gibi verilen kapalı uçlu manometrede Y ve X gazları ile civa şekildeki gibi dengededir. Yalnızca X gazının sıcaklığı arttırılırsa. Şimdi arkadaşlar bakın burada denge yazacak olursam. Bakın şurası nedir? Px'tir. Aynı hizada bulunan şu noktanın şeyi nedir? Basıncı. Bu da Px'tir. Dolayısıyla Px'in üstünde ne var? Bakın Px eşittir nedir arkadaşlar? H artı Py'dir. Dolayısıyla bakın ben eğer X gazının sıcaklığını arttırıyorsam, burada ne olur? Px artar. Px artarsa bakın Px artarsa buradaki Px artar dedik. Y gazının basıncı artar mı? Artabilir. Neden? Çünkü ben eğer Px'i arttırıyorsam bu H'ın artması lazım. H artarsa bakın H da artar. H artarsa Y de sıkışacak. Py de artacak. Dolayısıyla tüm öncüllerimiz burada doğru olacak. Yedinci sorumuz. Düşey kesiti verilen şekildeki kap içerisinde bulunan sıvı ve basıncı PG olan gaz P0 açık hava basıncıyla dengededir. Buna göre hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar bakın şu an şurası P0 ise gazlarda gençler her noktanın basıncı, gazın temas ettiği her noktanın basıncı aynıdır. Dolayısıyla burası P0 ise bakın şurası da P0'dır. Aynı sıvı içerisinde aynı hizada bulunan noktaların da basıncı P0'dır. Ben şuraya H dersem bakın ne olacak? P0'ın üstünde ne var? P0 burada neye eşit? H artı P gaza eşit. Dolayısıyla bakın burada ne oldu? P0 büyük müdür? P gazdır. Dolayısıyla bu doğrudur. Musluktan içeriye bir miktar daha gaz eklenirse gaz basıncı artar. Şimdi gençler neydi? Param varsa ne? Rahat. Şimdi ben molekül sayısını arttırırsam basınç artar dedik mi? Doğru orantılı. Bu da doğru.
Musluk açılırsa kaptan dışarıya gaz çıkışı olur. Şimdi arkadaşlar bakın biz fizikte şimdi günlük hayatı unutacağız. Musluk gördüğümüzde otomatikman sanki musluktan bir şey çıkacakmış gibi düşünüyoruz. Ama ne var arkadaşlar? Akışkanlık olayı her zaman yüksek basınçtan alçak basınca dolayıdır. Doğrudur. Dolayısıyla eğer ben musluğu açarsam, bakın musluğu açarsam P0 daha fazla olduğu için P0, bak tekrar söylüyorum, yüksek basınçtan alçak basınca doğrudur. Dolayısıyla eğer ben musluğu açarsam P0 daha büyük olduğu için dışarıdan içeriye bir giriş olacak. Dolayısıyla bu öncül yanlış oluyor. Yani cevabımız 1-2. 8. sorumuz. Kapalı kap içerisinde X, Y ve Z gazları esnek ve ağırlığı önemsemeyen ince zarla şekildeki gibi bir dengededir. Şimdi arkadaşlar ben size burada bir püf nokta vereceğim. Bir soruda, bakın bir soruda esnek zar, ince zar, hareketli piston veya balon kelimesini görüyorsak her zaman şunu yapacağız. P iç eşittir P dış. Şekil ne olursa olsun her zaman zarın, balonun veya pistonun sağındaki basınçla solundaki basınç, altındaki basınçla üstündeki basınç her zaman eşittir. Neden? Denge sağlanmıştır. Bunun hareket. Bunlar hareketli olan maddeler hareketi durmuşsa bunların dengededir demektir. Dolayısıyla gençler bakın ince zar. X gazı buradan basınç yapıyor. Y gazı buradan basınç yapıyor. Bu zar olduğu için ne dedik? Her zaman Px eşittir Py diyeceğiz. Aynı şekil Y gazı buradan basınç yapıyor. Z gazı buradan basınç yapıyor. Zar dengede. Dolayısıyla Y eşittir Z diyeceğiz. Ne oldu cevabımız? Bingöl oldu. Yani B oldu. Gene memleketimi zikrettim. Şimdi arkadaşlar diyebilirsiniz hocam X buradan daha fazla baskı yapmış. Y de buradan daha fazla baskı yapmış. Arkadaşlar burada baskı yapmaktan öte aslında bu şekli almıştır ki basınç dengelenmiştir. Ha şurada nasıl bir yorum yapabiliriz? Molekül sayısından dolayı bu şekli almıştır diyebiliriz. Yani bu şekil olmuştur. Bu şekli aldığında basınçlarımız eşittir aslında. Dokuzuncu sorumuz. Şekilde verilen kapta aynı sıcakta sıvı, gaz esnemeyen iple bağlanmış balon ve ağırlığı önemsenmeyen sızdırmasız hareketli piston denge halindedir. Gazın basıncı P gaz, K noktasındaki sıvı basıncı PS, ipteki gerilme kuvveti T'dir. Piston F yardımıyla L seviyesinden N seviyesine kadar itiliyor. Buna göre P gaz, P sıvı ve T nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar bakın ben pistonu buradan buraya indirirsem ne yapıyorum? Bakın benim buradan buraya indirmem demek bir F kuvveti sayesinde şuranın yüzey alanını S dersem F bölü S kadar basınç uyguluyorum demek. Dolayısıyla gençler ben buradan basınç uygularsam bu basınç olduğu gibi aşağı mı iletecek? Yani ne yapacak?
Bu basıncı buradan buraya gelmesi demek gazın hacminin azaldığı demek. Gazın hacmi azalıyorsa gazın hacmi ile basıncı ters orantılıdır dedik. Dolayısıyla gazın hacmi artacak mı? Gazın hacmi artacak. Bakın burada elimizde ne kaldı? İki öncül kaldı. Gazın basıncı artacak. Sıvılar sıkıştırılamadığı için ne olacak arkadaşlar? Bakın başta şöyle gidiyoruz. Sıvı sıkıştırılamadığı için sıvının üzerine etki eden basınç da artacak. Üzerine etki eden gaz basıncı artıyor. Bu nereye etki edecek? Aynı şekilde balona etki edecek. Balonun üstündeki basınç artıyorsa ne olması lazım? Hacminin azalması lazım. Hacminin azalıyorsa, bakın hacmi azalıyorsa, bak balon bu seviyede oldu. Balonun hacmi azalması demek V batan azalması demek değil mi? V batan azalırsa arkadaşlar bakın buradaki H yüksekliği azalacak. H yüksekliği azalırsa sıvının basıncı azalacak. Dolayısıyla bakın sıvı basıncı azalır. Zaten cevabımız direkt diğer Adana oldu. Hocam T nasıl azalır? Şimdi arkadaşlar bakın bu balona bir kaldırma kuvveti uygulanacak. Daha kaldırma kuvvetine geçmedik ama ufak burada bahsedeyim. Kaldırma kuvveti uygulanacak. Aşağı doğru bunun bir ağırlığı var. Aynı zamanda T ip gerilimi var. Denge yazacak olursak yukarı doğru kaldırma kuvveti var. Aşağı doğru ağırlık var ve T var. Şimdi batan hacim azalması demek, çünkü kaldırma kuvveti D sıvı çarpı G'dir. Batan hacim azalması demek, bakın batan hacim azalması demek kaldırma kuvvetinin azalması demek. Kaldırma kuvveti azalırsa bakın G burada sabit. Dolayısıyla T de azalması gerekiyor. Arkadaşlar tane tane gittim, anlayacağınızı düşünüyorum. Baştan eğer soru biraz yoğun, eğer tekrar dinlemek isterseniz bu soruyu tekrar dinlemenizi tavsiye ederim daha doğrusu. Tane tane. 10. sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta K noktasındaki sıvı basıncı PS, gaz basıncı PG, kabın zeminine yaptığı basınç. Bakın arkadaşlar kabın zemine yaptığı basınçla sıvının zemine yaptığı basınç ayrıdır. Kabın zemine yaptığı basınç dediğimizde bakın kabın tamamından bahsettiğimiz için bunu katı gibi düşünebiliriz. Dolayısıyla kabın zemine yaptığı basınç dediğinde G bölü S olarak düşüneceğiz. Yani ağırlıkta bir değişiklik var mı yok mu onun üzerine gideceğiz. Dolayısıyla gençler bakın ben ipi kestiğimde kaptan herhangi bir şey çıkartıyor muyum? Çıkartmıyorum. Dolayısıyla G'miz bakın G'miz değişmiyor. G değişmiyorsa bakın G'miz değişmiyor. G değişmiyor. S de değişmiyor. Dolayısıyla kabın zemine yaptığı basınç, bakın kabın zemine yaptığı basınç diyorum, değişmez. Ondan sonra arkadaşlar ben demir bileği kesip aşağı doğru gidersem ne olacak? Bakın demir bileği kestiğimde ne olacak? Sıvının yüksekliği artacak mı? H artacak. H'ın artması demek sıvının basıncının artması demek. Dolayısıyla bakın basıncımız ne oldu? Sıvı basıncımız artar. Artar. Bize soru çözecek neyse gaz basıncı. Şimdi arkadaşlar bu bilyenin hacmi V ise sıvının içine girdiğinde gene V kadar bir yükselme olacak mı? Dolayısıyla bakın gazın içinden demir bilyenin V'si kadar, yani hacmi kadar bir alan boşaldı. Ama bu alan aynı zamanda suyla doldu. Dolayısıyla gazın Hacminde bir değişiklik olmadı. Hacminde bir değişiklik yoksa basıncında da bir değişiklik yoktur. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı oluyor. 11. sorumuz. Isıl dengedeki sistemde X gazı ile K ve L sıvıları düşey kesiti şekilde verilen U borusunda dengelenmiştir. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bakın ben ne dedim? Kapalı bir gaz içindeki tüm noktaların basıncı birbirine eşittir. Dolayısıyla buradan bakın A noktasının burada A noktasının basıncı B noktasına, onun basıncı da C noktasına eşittir. Yani buradaki A, B ve C noktaların basınçları birbirine eşittir. Dolayısıyla birinci öncüle baktığımızda C noktasındaki gaz basıncı A noktasındaki toplam basınçtan büyüktür demiş. Yanlış. Peki ne dedik? A noktasındaki toplam basınç B noktasındaki toplam basınca eşittir. Doğrudur. K ve L sıvıların öz kütleleri eşittir. Ben bunu nerede anlayacağım? Arkadaşlar bakın A noktasıyla B noktasının basıncı birbirine eşittir dedim mi? Yani bakın A noktası eşittir B noktasına. A noktasının basıncı nedir? Üstünde kalan sıvı ne? 2H çarpı DK'dır. Onun üstünden, B'nin üstünde ne var? 2H çarpı DL var. Bakın H'lar eşit. 2H'lar eşit. Dolayısıyla burada ne çıkacak? DK eşittir DL, yani öz kütleleri eşittir. Yani cevabımız E şıkkı oluyor. 12. sorumuz. Ağzı iple bağlanmış bir balon içinde sabit sıcaklıkta gaz bulunan sızdırmasız ve sürtünmesiz pistona sahip bir kap içerisinde şekil 1'deki gibi dengededir. Piston K hizasından L hizasına çekildiğinde, K hizasından L hizasına çekmesi demek ne demek arkadaşlar? Hacmini arttırmak demek. Şekil 2'deki durum oluyormuş. Dolayısıyla ne oluyor gençler? Bakın bu balon olduğu için ben size ne dedim? Dedim ki bir balon, esnek zar ve piston kelimeleri görürseniz her zaman iç basınç eşittir dış basınç. Dolayısıyla burada K noktasından L noktasına çekiyorsam buradaki gaz basıncı ne oluyor? Hacmi artıyor. Hacmi artıyorsa basıncı azalıyor. Dolayısıyla balon da iç basıncı dış basıncı eşit olduğu için ne yapacak? Balonun basıncı da bakın balonun basıncı da artacak. Balon basıncını nasıl arttıracak? Pardon, balonun basıncı azalacak. Balonun basıncı azalacak. Balon da basıncını azaltmak için ne yapacak? Hacmini büyütecek. Dolayısıyla ne oldu? Balonun içerisindeki gazın basıncı artmıştır demiş. Yanlış. Değil mi? Şekil 2'deki balonun kütlesi artmıştır. Balonun kütlesi artamaz çünkü gençler bakın burada ne demiş? Sızdırmasız ve sürtünmesiz bir piston ağzı iple bağlanmış. Dolayısıyla kütlesi artamaz. Şekil 1'deki durumda gaz basıncı şekil 2'deki gaz basıncından büyüktür demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Ne dedik? Burada basınç azalmıştır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. 13. sorumuz. Şekildeki kapta sızdırmasız ve hareketli piston K seviyesinden L noktasındaki sıvı basıncı PA ve sıvı üzerindeki gazın basıncı PG'dir. Piston F kuvveti yardımıyla K'dan L'ye ittirilirse PA ve PG nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar az önce buna benzer bir soru çözmüştük. Ben F kuvvetiyle buradan bakın F kuvvetiyle aşağı doğru itersem ne yapıyorum? F kuvvetiyle aşağı doğru itersem ne olacak arkadaşlar? Ben bunun hacmini azaltıyorum değil mi? Yani gazı sıkıştırıyorum. Gazı sıkıştırdığımda ne olacak? Hacmi artacak. Bunun hacmi artarsa ne olacak? Balon üzerine etki eden hacim de artacak. Balon üzerine etki eden hacim artıyorsa bu ne yapacak? Hacmini küçültecek. Dolayısıyla balonun batan hacmi azaldıysa ne dedik? Sıvı yüksekliği de azalacak. Dolayısıyla sıvının basıncı azalacak. Ne oldu? P gaz artar, P sıvı azalır. A şıkkı. 14. sorumuz. Şekilde verilen kapalı bir kapta bulunan gazın basıncı PG. Kabın tabandaki sıvı basıncı PS'dir. Sistemin sıcaklığı değiştirilmeden sadece buzun erimesi sağlanırsa P gaz ve P sıvı nasıl etkilenir? Şimdi arkadaşlar burada buz hakkında bir yorum yapacağım. Bunu da dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta ve hatta bu anlatacağım şeyi kafanızdan çıkartmazsanız bu sorularında kolay kolay sıkıntı yaşamazsınız. İster ısı sıcaklık olsun, ister basınç olsun. Şimdi arkadaşlar buzun özel bir durumu vardır. Nedir bu özel durumu? Arkadaşlar 10V'lik bir buz her zaman eridiğinde, bakın eridiğinde 9V'lik suya döner. Bakın tekrar söylüyorum. 10V'lik bir buz eridiğinde 9V'lik bir suya döner. Dolayısıyla arkadaşlar bakın 9V'lik bir suya döner. Bunun da farkı öz kütleden dolayıdır. Şimdi arkadaşlar buzun öz kütlesi mesela 0.9'dur. Suyun öz kütlesi 1'dir. Dolayısıyla arkadaşlar eğer biz bir buzu 10V'lik bir buzu suyun içine attığımızda 9V'lik kısım batar, suyun içinde kalır. V'lik kısım dışarıda kalır. Şimdi biz bir sıvıda ne biliyoruz? Maddeler sıvı içerisinde batan hacme kadar sıvının yerini değiştiriyor. Dolayısıyla buz 9V kadar suyun içindeyse 9V kadar suyun yerini değiştirir. Ben bunu erittiğimde gene 9V'lik suya dönüyorsa, şimdi bakın erittiğimde 9V kadar hacmini değiştirmişti. 9V suya döndü. Dolayısıyla ne olacak? Sıvının yüksekliğinde değişen bir şey olmayacak. Sıvının yüksekliğinde değişen bir şey olmuyorsa ne olacak o zaman? Hacim basıncında da değişen bir şey olmayacak. Dolayısıyla sıvı basıncı değişmez. Ama gazın içinde V'lik bir kısım mı vardı? Bu V'lik kısım ne oldu? Artık buradan kayboldu. Yani boşaldı. Bunun yerini ne dolduracak? Bu V'lik kısmı gaz dolduracak. Dolayısıyla bakın gazın hacmi ne olmuş oldu? Artmış oldu. Gazın hacmi artıyorsa basıncı Azalıyordu. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Azalır, değişmez. 15. sorumuz, şekildeki silindirik kapalı bir kap içerisindeki su buz ısıl dengededir. Sistemin sıcaklığı değiştirmeden buzun tamamı eritecek kadar ısı veriliyor. Hangisi doğrudur demiş. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Bakın 10V'lik bir buz 9V'lik bir suya dönüyor. Buz yazdım, daha artısı şey yaparsınız. 9V'lik bir suya dönüyorsa ne olacak arkadaşlar? Burada kapladığı 10V'ydi, artık 9V'lik suya döndü. Dolayısıyla ne oldu? H'ı azalttı. H azalırsa suyun basıncı azalacak. Şimdi H'ın azalması demek gazın hacminin artması demek. Gazın hacmi artıyorsa basıncı azalıyor demek. Dolayısıyla tek tek hepsini söyledik. İnşallah doğru şey yapmışızdır. Gaz basıncı artar dedik. Yanlış. Su seviyesi değişmez dedik. Yanlış. Yüzüyor olsaydı doğruydu. Kap tabanına etkiden sıvı basıncı azalır dedik. Bakın burada doğrudur. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3'tür. Arkadaşlar basınç konusunda sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.